Haydi canlar haydi.
Adam yok, oraya adam gelmiyor diyor, ne çıkmıyor? Aktürk al, Aktürk al. Dön. Tamam orada oyna, aferin lan. İndir artık yere ya. Yerde. Evet. Pas yap. Çabuk. Aktürk, Aktürk. Evet, onda. Aktürk. Faul yok. Faul yok.
Kurallarımız bu hafta çekildi. Grubumuz belli oldu. O yaş grubunda bizim Kaptanspor olarak hedefimiz var. Gerçekten güzel bir oluşum içindeyiz orada. Yani antrenman bakımından da, hazırlık maçı bakımından da çok arttırdık sayısını, antrenmanlarımızı, hazırlık maçlarını. Bugün de güzel bir maç oynadık. Yani Denizlispor zaten şehrin markası. 2008 grubunda da zaten kendi liglerinde hedefe oynayan bir takım. Duygusal da bir maç oldu biraz benim için. Ama güzel maç oldu. İki takımın içinde eksiklerini görmesi açısından güzel bir maç oldu. Yani bizim takımımız gerçekten adından söz ettirecek. Buna inanıyorum. Yerellikte olsun. İnşallah gidebilirsek de Türkiye Şampiyonası'nda Denizli'yi en iyi şekilde temsil etmek hedefimiz şu anda. Maçlar oynandıkça da bu hedefimizi üstüne koyarak devam ettirmek istiyoruz.
Konuşuyor. Abi sen de. Enes ne yapıyor? Bana bak bana. Amatör müsün oğlum? Ne yapıyorsun sen? Kendine, kendine gel oğlum.
Eren.